Bodrum'da elektrik hatlarını yer altına alma çalışmalarının yapıldığı bölgede sıkıntı devam ediyor. Mahallede iki ayrı maddi hasarlı kaza meydana geldi. Umurça Mahallesi Mümtaz Ataman Caddesi'nde devam eden elektrik çalışmalarının olduğu bölgede iki ayrı kaza yaşandı. Bölgede çalışma yapan hafriyat kamyonunun kaldırılan damperi vatandaşların evine enerji sağlayan kablolara takıldı. Gerilen kablo terastaki klima ünitesi ve çanak antenlere zarar verdi, etrafa kıvılcımlar ve elektrik kabloları saçıldı. Büyük korku yaşayan ikamet sakinleri ilk başta ne olduğunu anlayamadı. Yaşadıklarını Kent Haber'e anlatan Nehir Erol, evde otururken bir gürültü koptu. İlk başta klimanın arıza yaptığını, düştüğünü ve gürültünün bu yüzden olduğunu düşündük. Kontrol ettiğimizde ise kamyonun elektrik hatlarının olduğu yere çarptığını gördük. Elektrik kabloları her yere yayılmıştı. Resmen ölüm tehlikesi atlattık. on bin wattlık elektrik etrafa savruluyordu. Bize de hiçbir uyarı yapmadılar. Az kalsın çocuğum kabloların üstüne basıp çarpılacaktı, dedi. Diğer kaza ise gece sıfır bir saatlerinde gerçekleşti. Aynı cadde üzerinde seyreden bir otobüse tali yoldan çıkan bir otomobil çarptı. Maddi hasarla atlatılan kaza anları ise o bölgedeki bir süpermarketin güvenlik kamerasına yansıdı. Kazı çalışmaları sebebiyle oluşan trafik yüzünden sürücülerin ara sokakları sıkça kullanmaya başladığı, bu sebeple ara sokaklarda da trafik keşmekeşi yaşandığı bildirildi. Mahalleli çalışma nedeniyle de toz toprak içinde kaldıklarını dile getirdi.